Sıra sende 33 ile arkadaşlar zamanı ölçüyoruz'un son sorusuyla devam ediyoruz. Hemen sorumuzu okuyalım. Reyyan İpek 18.04.2011 tarihinde, Zümra ise 22.10.2008 tarihinde doğmuştur. Buna göre Reyyan İpek doğduğunda Zümra kaç yaşındadır? Arkadaşlar yapmamız gereken ne tabii ki? Büyük doğum tarihinden küçük doğum tarihini çıkaracağız. Yani kurallara uyarak tabii ki. Hadi bununla yazacağım. 2011 yılı başa yazdık. Nisan ayı 04 ve 18. Nisan'ın 18'inden neyi çıkarıyorum? Turuncu ile yazmak istedim. Arkadaşlar 2008 10. ay ve 22'si mi? Haydi çıkaralım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ve maviyle devam edeyim. Şimdi arkadaşlar biraz önceki soruyla aynı tabii ki. 18 günden 22 gün çıkmadı. Çıkmayınca ne yapıyorduk? Komşu komşu diyorduk. Aman bana bir ay ver. Verdi buraya 38 gün. Oldu burası 48 gün. Doğru mu arkadaşlar? Şöyle yapayım. 48 gün oldu. Burası gitti. 48'den 22 çıkarsa arkadaşlar kaldı mı bana 26 gün. Burada kaç ayım kaldı? 4'tü. Bir ayımı vermiştim. Kaldı mı burada 3 ayım? Peki 3 ay bana yetmez. 3 aydan 10 ay çıkmayacağı için komşu komşu bana 12 ay ver. Yani 1 yıl ver. Burasına 1 yıl verdi. Oldu mu bize burada? Söyleyemedim. Burada oldu mu bize? 3 ayım vardı. 15 ay oldu arkadaşlar. Doğru mu? 15 ayım oldu burada artık. 15'ten 10'u çıkarırsam arkadaşlar tabii ki bana kalan 5 aydı. Peki 2011 bir yılını ay olarak vermişti. Kaldı mı burada 2010? Burayı 2010 yapmak artık basit. 2010'dan 2008'i çıkarırsam 20'leri görmeyebilirim. Tabii ki arkadaşlar bu 2 yıl 5 ay 26 gün büyüktür, doğru mu? Zümra 2 yıl 5 ay ve 26 gün Reyyan İpek'ten büyüktür. Şuna yıl yazalım, şuna da ay yazalım, şuna da gün yazalım. İşte bu kadar. Zamanı ölçüyoruz, bitti arkadaşlar. Diğer konuyla devam edeceğiz ama gördüğünüz üzere arkadaşlar sorular farklı farklı geliyor. İşte birinci dönemdeki bu soru çözüm yöntemlerini eğer öğrenirsek bize burada çok şey katacak. Bence güzel sorular çözdük. Hadi diğer konuyla devam edelim, olur mu? Görüşürüz.